Evet kıymetli yatırımcılar, bugün kripto para piyasası için önemli bir gün. Saat 9'da, akşam saat 9'da FED faiz kararını açıklayacak. Bu FED faiz kararından benim birkaç piyasa araştırmalarıma göre birazcık öngörülerim olacak. Bunları sizlerle paylaşacağım ve yatırımlarınızı nasıl koruyabilirsiniz? Piyasa nasıl şu anda? İnsanlar kripto para piyasasından çekiliyor mu ve Bitcoin altcoin'leri nasıl etkiliyor? Altcoin'lerden para çıkışı mı gerçekleşiyor? Bunlar hakkında konuşacağız bu videoda. Bu videoyu da birazcık erken paylaşacağım. Sizler de faiz kararı öncesinde birazcık bilgi sahibi olasınız diye. Şimdi ise başlayalım. Bugünkü FED faiz kararında piyasa araştırmama göre 50, 75 ve 100 baz puanlık bir artış bekleniyor. Yani üçünden birisi gerçekleşecek. Ve sonrasında ise önümüzde 2 aylık bir süreç var. Bu 2 aylık süreçte kripto para piyasasında ya çok sert bir düşüş olacak, ya ufak çaplı bir maksimum yükseliş olacak ya da piyasa stabil bir şekilde ilerleyecek. Ve buna göre nasıl şekillenecek piyasa? Bunlar hakkında konuşacağız. İlk öngörüm ise %50 baz puanlık bir artış. Eğer bu artışla beraber tabii gerçekleşme olasılığı şu anlık %10'luk bir dilimde ve gerçekleşme olasılığı çok düşük bir ihtimal. Eğer gerçekleşirse kripto para piyasasında 2 aylık bir süreçte maksimum bir yükseliş gerçekleşecek. Sonrasında ise stabil bir şekilde ilerleyecek kripto para piyasası. Bu yüzden 50 baz puanlık artışta gerçekleşecek olay DXY endeksinde de sert bir düşüş gerçekleşecek. Kripto para piyasasında yükselişler olacaktır 50 baz puan artış gelirse. 75 baz puanlık bir artışta ise kripto para piyasasında bir dip seviye görülecek. Ve bu dip seviye sonrasında kendisini toparlayacak. Ama bu önemli olan dip seviyeleri gördüğümüz anda kayıp yaşamamaktır. Bunun içinse yapmamız gereken en önemli kural stop loss kullanmak. Kaybınızı önleyin. Bu seviye mesela belli bir seviye belirleyin kendinize, onun altına düştüğü zaman kripto parada paranızın çoğu erimesin. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. O yüzden yatırımlarınızı buna göre şekillendirin FED faiz kararı öncesinde. Ve son olarak öngörüm ise 100 baz puan artırılması. 100 baz puan artırışı gelirse piyasada çok sert bir düşüş gerçekleşecek Bitcoin ve altcoin'de. Tekrardan DXY endeksi zirve seviyelerini görebilecek ve bu dip seviyelerde toparlanması birazcık zor olacaktır. 100 baz puan artırımı gelirse kripto paralarda çok sert bir düşüş gelebilir. O yüzden siz değerli yatırımcıların çok dikkat etmesi gerekiyor. Bu arada kanalımda ufak bir sorun var ve gördüğünüz gibi şuraya bir yüzdelik dilim koyacağım. Kanalda abone olmayan kullanıcı sayısı çok çok fazla. Siz değerli izleyenlerden şunu rica edeceğim. Abone olarak bana büyük bir destek vermiş olacaksınız. Sizlerden ricam abone olup bildirim zillerini açarsanız bu tarz içeriklerden daha erken sizler haberdar olabilirsiniz. Şimdi ise diğer analizlerime geçeceğim. Piyasada gerçekleşecek olan öngörülerim bunlardır. Bunlara göre sizler de portföyünüzü ve kripto paralarınızı şekillendirebilirsiniz. Ama %70 oranda ise gerçekleşecek olan 75 baz puan artırımıdır. Bu da Çok büyük bir beklenti ve kripto para piyasasında dediğim gibi nasıl etkileyecek? Çok kısa vadeli bir düşüş gerçekleşecek. Sonra da piyasa tekrardan stabil bir şekilde ilerleyecektir. Şimdi ise ekranımıza geçip diğer endekslerimize bakalım piyasada neler oluyor. Gördüğünüz gibi korku ve açgözlülük indeksine şu anda bakacağız. Geçtiğimiz günlerde sizlere bir strateji söylemiştim. İnsanlar piyasadan korkarken sizler bu piyasaya giriş yapın diye. İnsanlar piyasaya çok fazla açgözlülükle baktığı zaman da siz bu piyasaya girmekten korkun diye bir strateji belirlemiştim. Ve şu anda korku ve açgözlülük indeksi geçtiğimiz günlerde 33-34 seviyelerindeyken şimdi ise 28 seviyelerine kadar gerilemiş durumda. Ve düşüşü hala daha devam ediyor. 26 değerini dahi görmüş durumda. Bu yüzden dikkatli olmanızı sizlere öneririm. Hani belki de bu FED faiz kararı piyasayı şiddetli bir şekilde olumsuz etkileyeceğini düşündükleri için sizler de buna göre şekillendirebilirsiniz yatırımlarınızı. Önemli olan burada daha az zarar etmektir. Şu anki piyasalarda kaybımızı minimum dereceye indirirsek sizler de bu piyasadan güzel kazançlar elde etmiş olursunuz. Öngörülerim ise Bitcoin dominansından yola çıkacağım. Gördüğünüz gibi Bitcoin dominansında çok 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 ufak bir düşüş var. Ama çok fazla bir para çıkışı olmamış durumda. Aşağı inecek olursak burada hemen tarih aralığını biraz yakın seviyeye getireceğim ki sizler de rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Böyle Temmuz ayından 24'e getiriyorum ve bugüne bakacağız. Gördüğünüz gibi Bitcoin'den para çıkışları devam ediyor. Bitcoin dominansı biraz bir miktar da olsa FED kararına yakın düşüşünü gerçekleştirmiş durumda. 47 seviyelerinden en yakın gördüğü seviyeler 47 seviyesinden 41 seviyelerine kadar gerilemiş durumda ve bu altcoin'lere doğru yansımış durumda. Gördüğünüz gibi siz de şuralarda yavaş bir şekilde hareket edersem Bitcoin'deki para çıkışı tamamıyla altcoin'lere doğru geçmiş durumda. %5'lik ve %6'lık bir dilim. Bu sayede de sizler de kripto para portföyünüzü bu şekilde şekillendirebilirsiniz ve minimuma indirebilirsiniz kaybınızı. Temel analizlerle kaybınızı minimuma indirebilirsiniz. Teknik analiz bilmenize pek fazla da gerek duymaksızın. Sizlere bahsedeceklerim bu kadardı dostlarım. 3-4 akşam saat 9'da yayınlarımızı yapıyoruz ve sizlerin istediği kripto paraları inceliyorum. Sizler de katılarak sizlerin de kripto parasını inceleyebiliriz ve hangi değerleri göreceğini analizlerini birlikte yapabiliriz. Her akşam saat 9'da yayınımız gerçekleşiyor. Dediğim gibi kanala abone olup bildirim zilini açarsanız sizler de bundan daha erken haberdar olmuş olursunuz. Ve sizlerin de aklına takılan sorulara her türlü cevabını veririm. Elimden geldiği kadar bir fikir sahibi olursunuz elinizde tuttuğunuz kripto para birimleri için ve yeni projeleri de öğrenebilirsiniz. Bu yüzden katılmanızı sizlere öneriyorum. Benden bu kadardı dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize bol kazançlar. Akşam saat 9'da görüşürüz. FED kararını bizlere büyük etkileyecek. O yüzden saat 9'da görüşürüz.